Yasal açıdan baktığımızda A R D, Z D F gibi e, televizyonların yönetim kurullarında yasal olarak, yani temsil yetkisine göre bütün toplumsal e, kurumlar, politik kurumlar, dini topluluklar yer alabiliyor.
Evet.
Yani bunun hukuk olarak yeri var. Ama burada e, Türkiye'liler yok. Türkiye'lilerin olmayışı bir, yayın politikalarını belirliyor. İki, yayın içeriklerini belirliyor. Üç, insan malzemesini belirliyor. Şimdi Hakan Hocam ya bu konuda ne söyleyecek? Hukuksal olarak evet böyle bir kapı var.
Ama e, e, bir eksiklik var bence, bilgi eksikliği belki de, bilemiyorum, ya da e, güncelle, güncelleme yapmadınız o bağlamda. Alman radyo televizyon üst kurullarında göçmen kökenler Türkiye'liler de mevcut.
Var.
Yani göçmenlerin oralarda temsil hakkı var ve temsil ediliyorlar.
Burada var.
Şimdi var olan kişiler doğru kişiler mi, o tartışılır, o başka bir şey. Fakat temsil hakları var ve temsil ediliyorlar. Berlin'deki e, yine medya üst kurulunda da göçmenler var. E, yasal bir hak, evet, bu hakkın alınması da gerekiyor. Belki bazı eyaletlerde bu böyle değildir. O eyaletlerde eksikliğin giderilmesi gerekir. Fakat Alman televizyon üst kurullarında, yani federal düzeydeki A R D ve Z D F'de göçmenler mevcut. Orada en azından belli kurum ve kuruluşlar temsil ediliyorlar. Eğer diğer kurum ve kuruluşlar orada temsil hakkı istiyorlarsa bunu talep etmeleri gerekiyor.
Peki. Teşekkür.
Peki ben burada Memet Kılıç'a söz vermek istiyorum. Memet Kılıç hem Türkçe medyada hem Almanca medyada deneyimler olan bir değerli hukukçu. Bu katılım ve temsil konusunda ne diyecek?
Değerli İrfan Bey, sizleri ve izleyicilerimizi selamlıyorum. Değerli konuşmacılarımız Zeynel ve Hakan Beyler güzel bir çerçeve çizdiler sizinle birlikte. Ben mesela o konuya şöyle bir şey diyeyim, kendi tarihimle de alakalı. İlk defa Almanya'da bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Güneybatı Radyo Televizyon Üst Kurulu, Üst Kurulu oluşturuldu ve oradan ilk yabancı göçmen kökenli üyesi bendim o kurulun.
Evet. Biliyorum ben.
Ve o kurul beni daha sonra e, Alman birinci Kamu Televizyonu A R D'nin e, program e, kuruluna e, ikinci e, üye olarak gönderdi.
Hatırlıyorum.
Orada deneyimlerim oldu. on yıl birinde görev yaptım ve şimdi de Almanya Radyosu denen Deutschland Rundfunk, onun program kurulunda görev yapıyorum. Ve o nedenle e, uzun yıllardır bu işin mutfağına da bakmaya çalışıyorum, hukuksal boyutuna bakmaya çalışıyorum. E, söylediğiniz gibi birçok eyaletin e, E, sözleşmesinde bunlara yer verildi e, ve orada bu tür çalışmalar söz konusu. Bunlar ama nasıl dile getirilebilir konusu bir tartışma noktası. Bir adım geriye çıkıp bakacak olursak Almanya'yı daha iyi kavrayabilmemiz için e, Almanya'da hakikaten belli bir çoğulculuk var. Yani o dual sistemden siz bahsettiniz, ikili bir sistem söz konusu, özel medya kuruluşları, kamu medya kuruluşları söz konusu. Onun da ötesinde eyalet eyalet e, kuruluşlar, medya kuruluşları, kamu kuruluşları ve onların oluşturdukları çatı organizasyonları söz konusu. Bunun arka planı ise Almanya'nın İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra suçüstü yakalanmış bir faşizmi olmasıdır. O zaman Almanya'yı yeniden kuran akıl dedi ki bu ülkede tekrar faşizmin yaşanmaması için her alanda nasıl adım atılmalı? Çünkü biliyorsunuz otoriter ve faşist sistemler medyayı tekelleştirip ellerine almak isterler. Onu propaganda organı olarak kullanırlar. Bağımsız medyaya hiçbir zaman tahammülleri yokturdur. Çünkü bütün hayatlarını manipülasyon üzerine kurmuşlardır. Yaptıkları ettikleri yokturdur halkın yararına. Sadece onlara bir şeyleri varmış gibi göstermek. Hedefleri odur. Toplumun bir kısmını düşman ilan ederler, onları düşman gösterirler. Kendi yaptıkları her şeyde olumludur, başarılıdır. Böyle bir şey. Bunu engellemek için yapılmış, atılmış adım söz konusu. Ve bunun yasal çatısı ise üç Nisan bin dokuz yüz seksen yedi tarihli Staatsvertrag, yani Rundfunkstaatsvertrag, e, e, medya e, devlet sözleşmesi ile böylece eyaletlerin tümünün onayıyla ortaklaşa bir e, sözleşme ortaya çıkarıldı. Bu sözleşme diyor ki e, kamu radyo ve televizyonları toplumun aynası, Spiegelbild der Gesellschaft olmak zorundadırlar. Bunu ortaya koyuyor, buna gayret ediyorlar. Ama var olan o mudur diye sorarsanız bu hakikaten bir tartışma konusudur. Bu konuda yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Diyor ki birincisi, bu e, kamu radyo televizyonları da bununla dahil, e, yabancı yani göçmen hakkında çok az haber yapılıyor. İkinci tespit, yapılanlar ise çoğunlukla negatif, olumsuz. Olumsuz. Daha çok e, e, kriminal ve e, tehdit unsurları ise bu konularda bilgiler veriliyor. E, olumlu haberler oldukça sınırlı göçmenler hakkında. E, belli gruplar hakkında bilgiler veriliyor. E, ve örneğin işte sığınmacılar şöyle, Türkler böyle, Rusya'dan gelen Almanlar şöyle gibi olumsuz e, kategoriler oluşturularak yapılıyor ve daha çok da dilin birazcık yıpratıcı, birazcık öteleyici olmasından şikayet duyuyorlar. E, bir de bir istatistik e, var yakın zamanlı.
Medya bunu nasıl kullanmış diye göçmenler hakkındaki, ha, göçmenler kendilerini o medyanın içinde ne kadar buluyorlar, orada ne kadar yer alıyorlar. Hani dedik ya, toplumun aynası olacak Spiegelbild, sadece onun hakkında bilgi vermek değil, onun da söz sahibi olabilmesi, orada onun da kendisini ifade ettiği yer olması anlamında. Orada e, sağcı popülist gazete Bild gazetesi var. Orada altı nokta dokuz oranında göçmen kendisi söz söyleyebilmiş. Onun sözüne yer verilmiş. E, Welt gazetesinde daha liberal bir gazetedir. yüzde yirmi nokta altı. E, sosyalist gazete olan Taz, e, Tageszeitung orada yirmi iki nokta yedi oranında göçmenler kendileri söz söyleyebiliyorlar. Görüldüğü gibi burada da e, medya homojen bir medya yoktu. Çoğulcu, ama burada da sağcı popülist olanlar göçmenler hakkında kötü e, haber yapmaya meyilliler ama onların söz söylemesine izin vermiyorlar. Sosyalist solcu gazete ise daha olumlu ve göçmenin kendisini de ifade ettiği bir platform yaratmaya çalışıyor. Böyle bir ortam içerisindeyiz. Şimdi tabii ki göçmenlerin kendilerine ait e, radyo kanalları da oldu. Hakan arkadaşım onu güzelce ifade etti. Hala Kuzey Ren-Vestfalya'da mesela A R D programının bir parçasıdır. Cosmo orada Türkçe'de dahil, Arapça, Kürtçe değişik dillerde programlar yapıyorlar. Eskiden orası Köln Radyosu olarak bilinirdi. Bütün Almanya izlerdi orayı, dinlerdi.
Evet.
E, Türklerin tamamı onu dinlerlerdi. Böyle bir ortam var. Ben şimdi bu Radyo Televizyon Üst Kurulu'nda görev yaparken hem bir makale de yazdım bu konuda. Göçmenlerin katılımı konusunda Medya Dergisi'nde yayınlandı. O zaman şu örneği verdim hakikaten, siz de konu ettiniz. Arte diye bir program var Almanya'da.
Evet.
Fransa ile Almanya'nın ortak ürettikleri bir program. Bunun arka planı ne? Gene İkinci Dünya Savaşı'ndan öncesinde de çokça sürekli savaşmış iki ulusun birbirlerini daha iyi tanımaları, yakınlaşmaları, vis-a-vis, cemal cemale, yüz yüze görüşebilmelerinin olanağını sağlamak. Ben o zaman dedim ki benim radyo televizyon kurulunda, Türkiye Almanya ile sınırdaş değildir, o anlamda komşu değildir ama daha da öteye kapı kapıya komşudur. Bakın burada şu kadar işte mesela üç milyon Türkiye kökenli insan yaşamaktadır. Biz onlarla kapı kapıya komşuyuz. Daha da ötesi, yani sınırdan ötesi kapı kapıya komşuyuz. Onun için Arte gibi bir şey olmalı. Bu konuya sıcak bakıldığına ben tanığım. Ama bu iş için bir de ortak lazım değil mi? Bakınız Türkiye'de iki bin iki ile iki bin yedi iki bin sekize kadar esen bir rüzgar vardı. Oradan geriye bir şey kalmadı. Türkiye'de bırakınız devlet televizyonunu, bırakınız kamu televizyonu. Çünkü bu ikisi arasında da fark vardır. Devlet televizyonu kamu televizyonu değildir. Kamu televizyonu halkın televizyonu. Parti televizyonu haline geldi T R T.
Şimdi istiyor musunuz bu T R T ile Almanya ortak bir program hazırlasın? Ben istemiyorum. İslamcılar göçmenlerin taleplerini elli yıl geriye attılar her alanda. Ben iki bin dört yılında Avrupa Parlamentosu'na adaydım. Köy köy gezdim Almanya'yı. Üstüme lazım olmayan bölgelerde Türkiye neden Avrupa Birliği'ne üye olmalıdır, tam üye olmalıdır diye her yerde propaganda yaptım. Çünkü buna ikna olmuştum. Çok önemliydi bu proje. Bana, ben bunu bugün konuşamıyorum. İslamcılar bu talebimizi alıp çöpe attılar. Bu alanda da yani ARTE gibi bir televizyon kuralım. Evet, ARTE gibi bir televizyon kurulsun ama buranın kendi içerisinde kurulsun, iki dilli güzel programlar yapsın ve buradaki sizin gibi gazeteci arkadaşlarımızın katılımıyla yapsın. Bu benim yeni talebim. Bu istikamette gitmek zorundayız. Onun için bunu tespit etmekte yarar var. İslamcılar göçmenlerin buradaki taleplerini hemen her alanda elli yıl geriye attılar. Ama biz ondan bağımsız buradaki göçmenlerin de toplum içerisinde kendilerini bulabilmeli, medya alanında da kendilerini ifade edebilmeleri, kendi ana dillerini, bu Türkçe ise Türkçe, Kürtçe ise Kürtçe, Arapça ise Arapça, orada kendilerini ifade edebilmeleri, çünkü o kimliğin bir parçası ve özgüvenin bir parçasıdır. Bunun gerçekleştirebilmesi için kamu olanaklarının da açılmasını talep etmeye devam edeceğiz. Bu konuda da yol almaya gayret edeceğiz efendim.
Çok güzel özetlediniz e, hali pürmelalimizi medya konusunda. E, bir de şu açıdan bakalım. Elbette e, şimdi Türkiye'nin e, devlet politikası da diyebiliriz veya parti politikası diyebiliriz. Buradaki göç etmiş azınlığı bir e, köprübaşı olarak kullanma, siyasi ve amaçlar için bir lobi kuruluş olarak kullanma gibi bir stratejisi var. Bunu A K P döneminde daha farklı e, yöntemlerle yaptılar ve büyük ihtimalle bu şey Avrupa Birliği'nin kurallarıyla, Almanya'nın beklentileriyle kompatibil, uyumlu değil. Buna karşı bir tepki olması, bir alerji olması gayet doğal. Ee, dediğiniz gibi bir Fransız kamu televizyonuyla Alman kamu televizyonlarının ortak iş yapması başka bir şey. Ama burada ciddi bir, e, yani Avrupa Birliği'ne üye bir ülke nüfusu kadar göç etmiş bir azınlık yaşıyor. Onların yetişmiş insanları da var, medya konusunda deneyimleri de var. Bunlar ARTE modeli bir e, çok kültürlü, çok yapılı bir yapıya yeterince e, altyapı sunabilirler. Böyle bir ulaşım olabilirler ve bunun talep etmeleri de hakları, zaten siz dile getirmişsiniz. Bunun güçlendirilmesi, sistematik olarak e, kamuoyu gündemine mal edilmesi lazım. E, fakat
Mesela Deutsche, Deutsche Welle şimdi yeni bir, biliyorsunuz, program açtı ve Türkiye ilişkinde haberler yapıyor ve Türkçe olarak yapıyor.
evet. Türkçe, evet.
Bu da önemli bir gelişme.
Evet, evet.
Z D F'de e, e, Ali Ertan Toprak arkadaşımız orada Radyo Televizyon Üst Kurulu içerisinde Türkiye'yi tanıyan bir kişi olarak.
Evet. Evet. Hı hı.
Başka kurumlarda da S V R'de şimdi bir Yunanlı arkadaşımız ve bir İtalyan arkadaşımız bu görevi üstlendiler, yapıyorlar. Yani bu tür olaylar var. Diğer göçmenlerle de dayanışma içerisinde ifade ettiğiniz gibi Türkiye'lilerin de bu, bu taleplerini dile getirmeleri, burada olduğumuzu, burada biz kendi yaşadığımız toplumumuz içerisinde kendimizi kendi ana dilimizde ifade etmek, orada kendimizi kültürel özelliklerimizle bulmak istediğimizi ortaya koymak zorundayız. Ve bu Türkiye'den gelen İslamcı havanın ne kalıcı olduğu ne de burayı birebir etkilememesi gerektiği konusunda ön plana çıkarmak zorundayız. Yani biz hiçbir zaman çizgi çizmedik biz ve ötekiler diye. Ama birileri bir çizgi çizmişse de o çizginin üstünde durduğumuza rastlanmamıştır. Bu çizgiyi çizdiler. Onun için çizginin öbür tarafındakilerin kim olduğunu biz biliyoruz. Ona göre de davranacağız. Öyle şey pembe gözlükler takarak bu işin üstüne gittiğimizi kimse sanmasın. Biz talebi yaparken, insan hakkı talebi yaparken de insan haklarına sahip çıkanlar için yapıyoruz. Kendisi ırkçılık yaptığı halde Almanya'daki ırkçılıktan muzdarip olduğunu ifade edenler var. Hatta ona karşı mücadele ettiğini söyleyenler var. Ben ırkçılığa karşı mücadele ediyorum diyor adam. Kendisi ırkçı ama başka tarafta ırkçıymış. Onu söylüyor. Onun için bu ayrımları da hepsini pembe gözlük takmadan ortaya koyarak gerçekçi bir şekilde biz kendi yolumuza devam etmek zorundayız. Sizin de söylediğiniz gibi ana dil bir insan hakkıdır. Bütün uluslararası sözleşmelerin içerisinde ana nokta oluşturmaktadır. Böyle bir günde de içinde yaşadıkları toplumda kendi ana dillerinde kamu radyo televizyonlarında program yapabilmek, ARTE gibi bir ayrı bir televizyon kanallarının oluşturmasını istemek en doğal haklarıdır Türkiye'den gelen insanların. Buna destek olacağız efendim.